Afrika Uluslar Kupası öncesi Kamerun milli takımında kriz bitmiyor. Federasyon Başkanı Samuel Eto'o, teknik direktör Marc Brys'i hile ve itaatsizlik gerekçeleriyle kovarken, kadroda Andre Onana ve Vincent Aboubakar gibi yıldızlar da yer almamıştı. Görevden alınan teknik direktör Marc Brys, kendisini milli takımın meşru teknik direktörü olarak görmeye devam ediyor. Bunun nedeni olarak ise teknik direktör atama veya görevden alma yetkisine sahip tek kurum olan hükümetten henüz resmi bir belge almaması olarak gösteriyor. Liste yayınladı. Öte yandan Brys, Fas'ta düzenlenecek Afrika Uluslar Kupası için kadroya aldığı yirmi sekiz kişilik listeyi yayınladı. Liste, Başkan Samuel Eto'o tarafından atanan yeni teknik direktör David Pagou'nun yayınladığı listeyle tezat oluşturuyor. Listede kadro dışı bırakılan Vincent Aboubakar, Andre Onana ve Eric Maxim Choupo-Moting gibi tecrübeli oyuncular da yer aldı. Durum gittikçe K Ö T Ü L E Ş I Y O R, yaşanan bu kriz gittikçe içinden çıkılmayacak bir duruma girdi. Federasyon ve Marc Brys arasında yaşanan sorunların hangi boyuta dönüşeceği ise henüz bilinmiyor. Ancak Belçikalı teknik direktörün kenara çekilme niyeti yok. Ve Başkan Eto'o'ya doğrudan saldırması olayın boyutunu değiştirecek gibi gözüküyor.